Değerli arkadaşlar, Diyanet İşleri Başkanlığımız, e, üzülerek ifade etmek zorundayım. Kamudaki, kamuoyundaki saygınlığına ve itibarına halel getirecek işler yapmaya devam ediyor. Diyanet İşleri Başkanı sarayın arzusuna göre dini gerekçe ve dayanak yaratamaz. Sayın Başkan, sarayın, saraydaki Cumhurbaşkanı'nın, AK Parti Genel Başkanı'nın her basın toplantısında ifade ettiği hususlara, onun arzu ve isteklerine, onun dayatmalarına sen dini dayanak ve gerekçe yaratmak için orada değilsin. Bundan vazgeç. Bu yanlıştır. Bunun altını çizmek istiyorum. Diyanet hepimizindir. Diyanet Türkiye'nin en önemli kurumudur. Ama Diyanet İşleri Başkanımız bugünlerde adeta Erdoğan'ın sözcüsü gibi çalışmaktadır. Erdoğan'ın istediği her şeye dini bir dayanak ve gerekçe yaratmak Diyanet İşleri Başkanı'nın işi değildir. Diyanet İşleri Başkanımızla da, Diyanet İşleri Teşkilatımızla da çatışmaya girmek, düşünce bazında tabii, fikri bir çatışmaya girmek arzu ettiğimiz en son şeydir. Ama Sayın Başkan'ın tutum ve uygulamaları kamu vicdanını rahatsız etmektedir. Bunu da bu vesileyle söylemiş olayım. Türk Hava Yolları'nın şu uygulamasını hemen hatırlatmamız lazım. yüz elli sekiz pilotun, pilotlarımıza meftunu şükranız, hosteslerimize, pilotlarımıza, bizim hayatımızı kolaylaştıran çok değerli görevler yapıyorlar. Ama yüz elli sekiz özel havayolunun yapmadığını, isim vermeyeyim, Türkiye'de biliyor herkes, özel havayolunun yapmadığını Türk Hava Yolları'nın yapıp yüz elli sekiz pilotu ücretsiz evine göndermesini de ayıpladığımı, yadırgadığımı buradan hem e, Türk Hava Yolları Yönetim Kurulu Başkanı'na hem de yeni Ulaştırma Bakanı'na hatırlatmak isterim. Bir bağış tartışması var. Gönüllü bağışın adı zorunlu bağış oldu. Bu işin tam adı korona vergisidir. Korona vergisidir. Değerli arkadaşlar, hani hep söylüyorum, Suriyelilere kırk milyar dolar daha harcarım diyen Erdoğan'a soruyorum. O kırk milyarı bitir. Bütün millet bütün varlığını sana verecek. Ama sonra kırk milyar ortaya çıkar, önce bir harca. I M F'ye beş milyar dolar borç verecektin. O beş milyarı bir harca. Bir harca. Hani <clears throat> e, dünyanın en büyük on yedi ekonomisinden birine sahiptik. Hacmen öyle.
Kanal İstanbul'a yetmiş beş milyar doları harcarım ve yaparım diyordu. Nerede bu yetmiş beş milyar dolar da şimdi millete salma saldı. Bağış, yardımlaşma milletimizin karakteristik özelliğidir. Biz milletçe bu işin altından kalkarız. Ama devlet alan el değil, veren el olursa devlettir. Alan el olan devlet olamaz. Alan el muhtaç olan eldir. Sen devlet olarak kamuda çalışanlara genelgeler yollayıp şu kadar parayı verirsen verirsin, vermezsen seni fişlerim mantığıyla bu işi götürmek en hafif tabirle ayıptır. Edepsizliktir. İtalya'ya yardım kolilerini gördük. Güzel, Cumhurbaşkanlığı forsumuz da koyulmuş. Aklıma şu geldi. Sultanahmet'te dilenir, Ayasofya'da sadaka dağıtır diye bir söz vardır. Özdeyiş vardır. Niye bunu söylüyorum? Adıyaman valisi diyor ki, Milli Eğitim Müdürü, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan diye başlıyor. Paraları toplayın, ilgili hesap numarasına yatırıldığına dair banka dekontunu müdürlüğümüze gönderilmesi hususunu rica ederim. Bu eşkıyalık. Parayı yatıracaksın diyor Milli Eğitim Müdürü. Dekontu da müdürlüğe göndereceksin diyor. Adıyaman Milli Eğitim Müdürü'nün yaptığının Türkçe karşılığı eşkıyalıktır. Yalakalıktır. Cumhurbaşkanına yaranma güdüsüyle bir işgüzarlıktır. Bundan bitse iyi. Bundan bitse iyi. Yargıtay'ımız da boş durmamış ve hemen Yargıtay Başkanımız alt sınırı bin lira olmak üzere tetkik hakimler için, e, personelimiz için de alt sınırı yüz lira olmak üzere yardım yapılma talimatı vermiş. Vallahi şimdi Yargıtay'a laf söylesek cezaevine gireriz. Ne diyeyim ben şimdi? Yargıtay Başkanı nedir bu kardeşim, nedir? Bir bağış e, kampanyası açıldığını söyleyebilirsin. Hani bizim belediye başkanlarımıza yasaklanan kampanyayı Sayın Erdoğan, Cumhurbaşkanı Hazretleri açtı, isteyen yardım etsin dersin. Bu ne ya? Bunun adı da, hani Adıyaman Milli Eğitim Müdürü'ne eşkıya dedim ya. Bunun adı da kepazeliktir. Yargının en üstünde Türkiye'ye korona vergisini kendi birimindeki tetkik hakimlerine ve Yargıtay üyelerine talimatla para yatırılmasını e, emretmek, bu da kepazeliktir. E tabi Yargıtay, Milli Eğitim çalışır da özel sektör ya da pardon özel değil, bu da bir kamu kit, BOTAŞ. En az iki, en az e, kapsam dışı personelimizden dört yüz, kapsam içi personelden iki yüz lira yatıracaksın.
Bunun adı haraçtır, haraç. Böyle örnekler çok. Seyit Bey'in zamanını çalmak istemiyorum. Şimdi bunlar bir yanda yapılırken, millete korona vergisi salınırken bir yandan şu yapılıyor ama Cumhuriyet Halk Partili belediyelerimize de deniyor ki bir dakika kardeşim, sen kimsin? Yangın var, bizim belediye başkanları ellerine kova almış koşuyorlar, bırakın o kovaları. Bende bir kova var, bundan sönerse söner. Yaklaşım bu. Sayın Erdoğan unutmasın. Bir kovayla yangın sönmez. Ama sen bu yangını kendin için bir siyasi çıkar vesilesi görüyorsan bu ayıp da sana yeter. Belediye başkanlarımıza, belediyelerimize yönelik bu <clears throat> kamuoyunda çok tartışılan, çok abes ve garip bulunan konu için sizleri şimdi Genel Başkan Yardımcımız, yerel yönetimlerden sorumlu Sait Torun bilgilendirecektir. Sayın Seyit Torun. Buyurun, sosyal mesafe gereği siz yaklaşırken ben ayrılacağım.
Evet, Grup Başkan Vekilimiz Engin Altay'a çok teşekkür ediyoruz. Değerli basın mensupları, sizlere de sağlıklı, koronasız günler diliyoruz. Evet, e, Sayın Altay'ın ifade ettiği gibi belediyelerimiz şu anda maalesef bağışlarını vatandaşın gönülden, kalpten e, yaptığı bağışları alamama sorunuyla karşı karşıya. Bildiğiniz gibi Ankara Büyükşehir Belediye'mizle başlayan ve daha sonra İstanbul ve diğer belediyelerimizle devam eden bir bağış e, süreci oluşturuldu. Burada Sayın Genel Başkanımız da e, gelen yoğun talepler üzerine belediyelerimize bu talimatları verdiler ve belediyelerimiz de bu bağışla ilgili çalışmalara başladılar. Tabii bu çalışmalar başladıktan sonra hepinizin bildiği gibi o günün akşamı Sayın Cumhurbaşkanı yeni bir kampanya başlattı ve e, bu kampanyayla birlikte e, Türk milletinden e, koronavirüsüyle mücadele etmek amacıyla kaynak talebinde bulundu. Değerli arkadaşlar, belediyeler vatandaşın en temel, en önemli hizmetlerini yürüten birimlerdir. Vatandaşa en yakın olan birimlerdir. Sonuçta vatandaş herhangi bir talebi olduğunda, herhangi bir sıkıntısı, derdi olduğunda başvurduğu bir kurumdur belediye başkanlarımız. Şehri emindir. Şehrin emin kişisidir. Ve bu süreçte de hepinizin bildiği gibi çok önemli görevlerde bulundular. Sorumluluklarını yerine getirdiler. Bu salgının yayılmaması için, önlenmesi için birçok harcamalarda bulundular, birçok yatırımda bulundular. Şu anda maske üreten belediyelerimiz var, hijyenik malzeme üreten belediyelerimiz var ve bütün toplumsal alanları, bütün kamu alanlarını steril hale getirdiler. Ve vatandaşlarımızın A'dan Z'ye her türlü ihtiyacını gidermek için de çalışmalar yaptılar.
Tabii bu süreç içerisinde bu çalışmalar görülünce vatandaşımızın, belediyelerimiz bu gayretini görünce bağış yapmak için de talepleri oldu. Bu çalışmayı bir yerde takdir edip kendisinin de birey olarak azdan çoktan katkı sunarak ihtiyaç sahiplerine dağıtılması, bu sorunun çözülmesi için katkıda bulunmak istediler. Burada ne var? Ve bunu yaparken de, bu bağışı yaparken de belediyelerimiz, yasal belediye başkanlarımız yasal yetkisini kullanarak bu bağışları kabul etti. Şimdi bakın beş bin üç yüz doksan üçün on beş, otuz dokuz, otuz sekiz, on dört ve maddesine göre bu bağışları rahatlıkla alabilir. Ayrıca beş bin iki yüz on altı sayılı kanuna göre on sekiz ve yirmi üçüncü maddesine göre de açıkça tarif edilmiş, açık net, hiçbir yoruma mahal bırakmamış. Belediye başkanı bağış kabul eder diyor. Kaldı ki bu bağışlar belediye bütçesine alınacak ve oradan ihtiyaç sahiplerine bir şekilde dağıtılacak ve o eksiklik giderilecek. Hepsi denetim altında, gerek Sayıştay'ın denetiminde, gerekse İçişleri Bakanlığı'nın denetiminde. Ama siz diyorsunuz ki şimdi hayır yapamazsınız, bunu sadece bir kişi yapar. E o kişi yapıyor, yapsın. Ona itiraz yok. Ama belediyelerimiz de çözüm üretmek istiyor. Şu anda olağanüstü bir dönem yaşıyoruz. Çok önemli bir dönem yaşıyoruz. Burada artık ayrışmanın zamanı değil. Bakın evde kal diyoruz. Ama bu evde kalmanın bir bedeli var. Bizim evde tutmamız lazım. Evde tutmamız için de o insanların belli ihtiyaçlarını gidermemiz lazım. Bugün taksici, bugün lokantacı, bugün berber, bugün gündelik çalışan insanlar, toplumda birçok kişi mağdur evlerinde. Birçok telefon bize de geliyor bu anlamda yardım edilmesi için. E bu mağduriyetin giderilmesi bir şekilde hepimizin görevi. Yani yardım toplamak sadece Cumhurbaşkanlığının görevi değil, bağış toplamak. Aynı zamanda yerel yönetimlere de bu yetki açık, net bir şekilde verilmiş.